Burası Apa Barajı'nın eski köy sular altında kalan e, mezarlıklarından. Burada Abdülkadir Geylani Hazretlerinin e, yakınlarını e, olduğunu rivayeti var. E, bu mezarlığı da ondan tadilat etmişler. E, ondan dolayı çektik. Apa Barajı'ndan bir esinti. Oraları gezdik arkadaşlar. E, su çekildikten sonra buralar açığa çıktıktan sonra e, ve köylü de tadilat etmiş. Biz de buraları bugün gezmek istedik. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bu mübarek yerleri de ziyaret etmenizi seviniriz. Bir Fatiha'nızı okursanız güzel olur Allah'ın izniyle.